Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allamteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Evet, oruçla alakalı ve farklı konularla alakalı soruları cevaplamaya devam ediyoruz inşallah. Oruç tutmaya gücü yettiği halde, herhangi bir mazereti olmadığı halde bir kimsenin fidyesini vererek oruç borcundan kurtulması mümkün mü? Yani orucu paraya tutturacak. Ayet-i kerimede ve alellezî yutîkûnehu fidyetun da'amu miskin. Hani buradaki yutîkûnehu güç yetiremeyenler ifadesi var ya. Adam onu kendisine mal ediyor. Ben de diyor güç yetiremiyorum diyor. Çalışıyorum. Güneşin altında çalışıyorum. Şurada çalışıyorum. Güç yetiremiyorum. Tarlada çalışıyorum. Güç yetiremiyorum. Öyleyse diyor ben de bu ayetin kapsamındayım. Ben de fidye ödeyebilirim gibi anlayışa gidenler var. Halbuki buradaki güç yetiremeyenlerden kasıt kim? Bir, oruç tutamayacak kadar yaşlı olanlar, bir de iyileşme ümidi olmayan hastalar. Hatta dünkü dersimize şunu söylemiştik. Bir kimse fidyesini ödedi. Ödedi, iyileşme ümidi yok ama şifayı veren Allah hasbelkader inşallah bütün hastalarımıza Rabbim şifalar, hayırlı şifalar ihsan etsin. İyileşti ya, daha önceki vermiş olduğu fidyeler nafile, sadaka yerine geçer, orucunu kaza etmesi gerekir demiştik. Bütün bunlara rağmen bir kimse oruç tutmazsa fidyesini verdiği zaman bu borç yerine gelir mi, gelmez mi, ödenmiş olur mu? Kesinlikle bu tür insanların, bu tür kişilerin borcu ödenmiş olmaz. Borcu ödenmiş olmaz. Daha sonra mutlaka ama mutlaka oruçlarını kaza etmesi lazım. Bu düşüncesinden dolayı da özellikle ama özellikle tevbe ve istiğfar etmesi gerekir. Bu düşüncesinden dolayı. Yani parayla ibadet olmaz kardeş.
Oruç bedeni bir ibadettir. Ama Rabbi Zülcelal istisnalar koymuştur. Din insanları sıkan, bunaltan, daraltan çözümsüzlük dini değildir. Din çözüm dinidir. Ondan dolayı yaşlı olanlar, tutamayacak kadar yaşlı olanlar ve iyileşme ümidi olmayan hastalar da Rabbi Zülcelal siz de bu oruç sevabından mahrum kalmayın diyerek onlara böyle bir yol açmıştır. O yolu senin ya da benim kullanmam kesinlikle söz konusu olamaz. Peki bir kimse mazeretli ya da mazeretsiz oruç tutmadı. İleride tutarım dedi, şeytanın vesvesesine kendini kaptırdı ve o hal üzere öldü. Oruç borçlarıyla beraber öldü. Ne yapacak? Şafii mezhebinde ölenin yerine borçlarına karşılık şeyleri, mirasçıları oruç tutabiliyor. Ama bizim mezhebimizde böyle bir şey söz konusu değil. Onun için mutlaka o kişinin vasiyet etmesi çocuklarına, aman çocuklar bakın ben son 2 yıldan beri, 3 yıldan beri oruç tutmadım ama iyileştim, iyileşirim falan derken de bu iş ihmal ettim. Aman oğlum emir hak vaki olur da hasbelkader bu borçlarımı ödemeden ölürsem benim bu borçlarımı mirasımdan ödeyin diyerek vasiyet etmesi lazım. Bu vasiyet de tekfin, teçhiz, yani cenaze masrafları çıktıktan ve insanlara olan borçlar ödendikten sonra malının kalan 1/3'ünün içerisinden bu para ödenir. Ama en önemlisi ne biliyor musunuz? Kesinlikle ama kesinlikle çocuklarının insafına kalmadan senin bu borcunu ödeyip temize çıkmandır hayattayken. Çocukların insafına kalma. Ya öderler ya ödemezler. Sen vasiyet dersin. Vasiyet de onlar için bağlayıcıdır bu anlamda. Ama ya dinlemezse? Hayatta ne insanlar gördük. Ödeseydi kendi diyor. Verseydi kendi, bana ne? Ben diyor kalan mirası yerim arkadaş. Diyen nice değişik değişik insanlarla karşılaştık. Ondan dolayı çocukların insafına kalmadan mutlaka bu borcu ödemek lazım. Şimdi ıskatı savm, öldükten sonra hani alt üst devir falan deniyor ya, ıskatı savm, yani ıskatı salah ile alakalı, ıskatı yevmle alakalı, yeminle alakalı konu farklı bir zaman değerlendirecek bir şey. Ama burada ıskatı savm, Oruç tutmaya güç yetiremeyenlerin fidye vermeleri tamam. Hayattayken imkan buldukları halde oruç tutmadan ölenler için kefaret ödenip ödenmeyeceği konusu alimler arasında tartışılmış. Şimdi yaşadığımız bir hadise söyleyeyim. Bir arkadaşın babası çok ani vefat etti. Sohbetlerimize devam eden bir arkadaşımız. Telefon açtı. Hocam dedi, babam vefat etti. Filan hastanedeyiz. Ya ne diyorsun sen? Babanda hiçbir hastalık yoktu. Yoktu hocam dedi, bir Ramazan günü. Sonra ben öyle bir fabrikada sohbetim vardı. Elhamdülillah. Benim için sohbetler birinci sırada. Yani daha önceki bir verilmiş sözdür. Müslüman sözüne sadık kalır. Ben ondan dolayı fabrikadaki sohbetime gittim. Cenazeye katılamadım. Arkadaşlar organize ettim. Dedim ki arkadaşlar aman ha, ikindi namazdan sonra filan arkadaşın evine gidelim. Onu yalnız bırakmayalım. Yani aile yapısının biraz değişik olduğunu biliyoruz. Gittik. Kur'an okuduk, başsağlığı diledik filan. O arada mutfaktan kaşık sesleri geliyor. Çay sesleri geliyor. Hayrola dedim. Hocam bizim evde hiç oruç olmaz ki dedi. Nasıl yani? Ben dedi bizim evde hiç şimdiye kadar ne annemin, ne babamın, ne kardeşlerimin oruç tuttuğunu bilmem. Ben dedi sizin yanınıza geldikten sonra böyle oruç, namaz bunları öğrenmeye başladım. Allah affetsin. Elhamdülillah. Yani o çöplükteki yetişen bir gül gibi. Rabbime binlerce hamdolsun. Sonra bu arkadaşa birisi demiş ki babayın oruç borçlarını ödemen lazım. Babayın namaz borçlarını ödemen lazım. Geldi bana. Hocam dedi ya, bir de öyle aman aman bir miras falan da kalmadı. Hocam dedi babamın oruç borçlarını ödemem lazımmış ya. Yahu kardeş, oruç borcu ne zaman biliyor musun? Yani adamın önce bir oruç gibi bir niyeti olacak. Oruca bir inancı olacak. Tutamadığı bir oruç olacak. O oruçtan dolayı bir rahatsızlığı olacak. Senin babayın hayatında hiç oruç girmemiş. Ondan dolayı sen bu kadar kafana takma. Sen kendine bak. Ama işte tartışmış alimler. Olur mu olmaz mı? Bazı alimler şunu demişler. Oruç tutamayanların fidyesi verilir ya. Bu adam da artık öldü. Tutamayan grupta dahil onun için verilebilir demişler. Verilebilir. Yani ona kıyas edilerek verilebilir demişler. Ama zorlayarak, zorlayarak. Ya önce senin bir oruç anlayışın olacak. Rabbim için benim aç kalmam lazım. Rabbim için benim şehevi duygularım önüne geçmem lazım. Rabbimin rızasını kazanmak için benim şu sıcak günlerde susuzluğu hissetmem lazım diyerek kalbinde, beyninde bir anlayışın olacak. Ondan sonra oruç olacak. Değilse senin böyle bir anlayışın yoksa sen nasıl oruç tutacaksın? Senin çocukların senin borcunu nasıl ödeyecek?
Onun için biz bu tür ıskatla alakalı senin yapmadığını çocuklar parasıyla satın almaya çalışmaları çok doğru mu? İnsanların insafına bırakmak lazım, insanların anlayışına bırakmak lazım diyorum. Mazeretli olarak tutulmayan oruçların fidyesini mutlaka çocukları vermesi lazım ama. Vasiyet olmadan da çocukları insaflı davranıp da babamızı biz bu borçtan kurtarmamız lazım diyerek vermesi lazım. Oruç anlayışı olan bir babanın borcundan bahsediyoruz. Her bir oruç için bir fidye demiştik. O fidyeyi daha önce de söyledim. Bir fidye demek bir fitre demektir. Bir fitre. Yani bir fakirin bir günlük yiyeceği. Evet, bugünün şartlarında Diyanet İşleri Başkanlığımız pek çok değerlendirmeyi hep beraber yapıp ortalama Türkiye şartları için 28 TL diyor. Ama bu asgari dedik, ısrarla söylüyorum. Aman ha, 28 liradan ucuca hesap etmeye çalışma. Maddi durumun iyileştikçe bunun seviyesini çıkart. Maddi durumun. Ya en asgari ücretle çalışıyorum hocam, ben zor ödüyorum. Tamam kardeş, sen esasında fidye alman, fitre alması gereken bir adamsın. Fakirsin. Ama bizim insanımız fitreyi baş sadakası olarak gördüğünden dolayı herkes kaza bela sağ olsun diyerek fitre verir. Ha kardeş, sen 28 liradan ver. Sen en son bıçağın kemiğe dayandığı yerden ver. Ama sen 5 bin lira gelirin var. Sen 35 lira ver. Sen 10 bin lira gelirin var. 50 bin lira, 50 liradan ver. 100 liradan ver. Fakirin duasını al. Fakirin gönlünü al. Şu mübarek günü ağzı oruçlu bir fakirin senin için dua etmesi, geçmişler için dua etmesi kadar güzel bir şey olamaz. Ondan dolayı fitre miktarını biraz fazla tutmak lazım. Bir soru sorulmuş. Bu soru bugünlerde çok fazla gündeme gelen ama normal şartlarda da devam eden bir soru. Televizyon, radyo ve başka cihazlardan mukabele dinlemekle hatim gerçekleşmiş olur mu? Ya da normal mukabele. Camiye gidiyorsun, bir hafızımız ya da hocamız ya da müezzinimiz Kur'an-ı Kerim okuyor, sen de gözünle takip ediyorsun. Sen netice itibariyle bir hatim sevabı alır mısın, almaz mısın? Şimdi televizyon, radyo ya da mukabelede okunan şeyi, Kur'an-ı Kerim'i takip etmek gerçekten büyük bir sevaptır.
Kur'an-ı Kerim'i dinlemek farzdır. Farzdır. Onun için sen Kur'an-ı Kerim'i baştan sona kadar dinleme sevabını alıyorsun. Ama hatim etmiş olmuyorsun. Hatim etmiş olmak için şunu yapmak lazım. Ben şahsen kendi yaptığım şeyi söylüyorum. Biz camimizden kaynaklı hafta sonları olmadığı için hafta içi 5 gün okuyoruz. Ancak günlük 30 sayfa okuduğumuz zaman hatim yetişiyor. Öğlen ben ve bir abimiz okuyorum. İkindi namazda bir hafızımız okuyor. Ben kendim okumadığım zamanlarda da mutlaka ağzımla hem dinliyorum hem okuyorum. İki sevap birden alacağıma inanıyorum. İki sevap. Bir, okuma sevabı alıyorum. İki, dinleme sevabı alıyorum. Dinliyorum, hem okuyan kardeşimiz hata eder mi, yanlış yapar mı diye, ama kendim de bu sevaptan mahrum kalmamak için okuyorum. Onun için siz de mukabeleyi takip ederken ister televizyondan takip edin, ister radyodan takip edin, ister camide takip edin, istersen CD'den nereden takip edersen et, mutlaka dinleme sevabını alıyorsun. Ama eğer ağzınla da tekrar edersen okuma sevabı da alırsın. Kur'an-ı Kerim'den her tarafımızı istifade ettirelim. Parmağınla bile eğer satırların arasını takip edersen bu parmağın da yarın lehine şahitlik yapacak. Bu gözler lehine şahitlik yapacak. Mesela ben ezber olduğun yeri bile diyorum bakarak oku kardeş. Şu gözler bu Kur'an'ın nurundan istifade etsin. Bu Kur'an'ın nurundan istifade etsin. Yarın sadece dilinle senin lehine şahitlik yapmasın. Gözler de evet ya Rabbi bu Kur'an okunurken ben de o satırlarda, o harfler üzerinde tek tek gezdim. Peygamberimiz diyor ki elif bir sevaptır, lam bir sevaptır, mim bir sevaptır. Kur'an okumak gerçekten bizim için büyük kazançtır. Özellikle Kur'an ayında, Ramazan'da Kur'an'la daha fazla meşgul olmamız, daha fazla Kur'an'la hemdem olmamız lazım. Takip etmenin şöyle bir avantajı da var. Mesela bazen sorular soruyorlar. Hocam ben diyor çok az Kur'an okuyorum. Yeni öğrendim. Ondan dolayı bir sayfayı 10 dakikada okuyorum. Bir de diyor yanlış okuduğum zannına kapılıp bırakıveriyorum okumayı. Şeytan vesvese veriyor. Şeytan vesvese veriyor. Halbuki kardeş arabaya ilk defa bindin. Bindiğin zaman profesyonel mi kullandın? Hayır. Sımsıkı tuttun. Korka korka tuttun. Ne yaptın? Kullandıkça rahatladın. Kullandıkça rahatladın. Artık en son profesyonel hale geldin.
Ya araba kullanıldıkça profesyonel hale gelinir de Kur'an-ı Kerim okunmadan nasıl sen güzel bir şekilde okuyabileceğini hesap edeceksin? O şeytanın seni Kur'an'dan uzaklaştırması için bir oyundur. Sakın ha bu katakulliye gelme. Sakın bu katakulliye gelme. Rabbi Zülcelal evet senin bilmeden yapmış olduğun hataları affedecektir. Başka türlü nasıl öğreneceksin? Ha, okuya okuya. Harmancık'ta Yaşar Temir abim var. Kendisine buradan selam ediyorum. O şöyle bir şey söylerdi. Ben her gittiğim camide mutlaka hemen bir hatim listesi oluşturuyorum. Diyordu ki hocam bana Kur'an-ı Kerim okumayı filan hocamız öğretti. Ama esas bana sen öğrettin. Sen gelmeden önce ben başlıyordum, oluyordu, bırakıveriyordum. Ama sen bana her hafta mutlaka bir cüz dedin ya, ilk başladım 10 dakikada bir sayfa okuyordum. Sabah yarım saatimi ayırıp 3 sayfa okuyordum. Şimdi 3 dakikaya 4 dakikaya kadar düştü bu. Okuya okuya serileştim. Ha, televizyondan takip etme, mukabeleden takip etmenin şöyle büyük bir avantajı var. Senin hatalarını sana gösterir. Onun için mutlaka mukabeleleri takip etmek lazım. Ondan istifade etmek lazım. Sen tecvid dersi alamayabilirsin. Ama böyle 2-3 tane güzel ağızda okuyanı takip ettiğin zaman ya burada bu adam niye böyle ıngladı? Biz ona gunne diyoruz ya. Niye ıngılıyor bu? Ha, bir daha bakar, bir daha bakar. Kur'an-ı Kerim baştan sona birkaç sefer böyle dinleyerek hatim ettiği zaman artık gayri ihtiyari o da oraya geldiği zaman ne yaptığını bilmeden gunne yapmaya başlar. Tecvidli okumaya başlar. Takip ede ede. Onun için çok önemli, mutlaka takip etmemiz gerekir. Bu şekilde mukabeleleri takip edelim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de sünnetini bu vesileyle icra etmiş oluruz inşallah. Bir de farklı konularda bir konu okuyalım demiştik. İnşallah onunla alakalı birkaç tane soru okuyacağım. Tuvalette abdest almak caiz mi diye bir soru sorulmuş. Tuvalette abdest almak caiz mi? Öncelikle şunu ifade edelim. Abdest alınan yerin mutlaka ama mutlaka temiz, necasetten arınmış bir yer olması lazımdır. Eğer pis bir yerde abdest alıyorsak orada kerih, mekruh bir iş diyoruz. Pisliğin olduğu yerde arkadaş güzel iş yapılmaz. Abdest alınmaz. Alma burada. Becerebiliyorsan git başka bir yerde al. Mekruhtur.
Ama buna rağmen alman icap ediyorsa, zarureten alman icap ediyorsa tamam, yapacak bir şey yok. Ha, evlerimizde hiçbirimiz evde tuvaletin içerisindeki çeşmeden abdest almaya çalışmayız. Evlerimizde nasıl olacak? Evlerimizde artık bizim klozetli, banyolu tuvaletlerimiz var ya, orada lavabolarımız da var. Orada abdest almak caiz mi değil mi? O zaman o noktayı cevaplayalım biz. Şimdi klozetlerimizin olduğu yerler temiz yerler değil mi? Üzerine su yere sıçradığı zaman tekrar üzerine gelirse orada bir pislik, bir necaset bulaşma imkan ve ihtimali var mı? Yok. Niye? Bizim klozetli tuvaletlerimizin olduğu yerde bile halılarımız serili. Klozet takımı derler. Orada ayrı ayrı parça parça mutlaka halılarımız var. Yani oralar zaten temiz. Ama buna rağmen şüpheden uzak durmak için, şüpheden uzak durmak için o klozetle olan lavaboda değil, git normal lavaboda al. Ama artık müteahhitlerimiz mekandan kazanma anlamında normal lavaboyu iptal edip yalnızca banyodaki tek bir lavaboyla evleri dizayn ediyorlar. Ha, o zaman yapacağın hiçbir şey yok. Alternatifin varsa klozetle olan yerde değil, öbür tarafta abdest al. Ama imkan yoksa, tek lavaboysa ki temizdir, o zaman orada abdest alabilirsin. Herhangi bir sakıncası yok. Şimdi biz bu soruyu hastanelerde ya da resmi kurumlarda tuvaletlerle lavabolar aynı yerde oluyor. Onun için o tür yerlerde paçalarımızı biraz daha fazla sıvayıp o şekilde abdest almaya gayret edelim inşallah. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.